Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Fevo. Bugün sizlerle birlikte hiçbir şey yapmayacağız arkadaşlar. Kam- kameramın kapalı olduğunda kusura bakmayın. Şimdi açacağım kameramı arkadaşlar. Dün çok üzücü bir olay oldu. Çok üzücü. Ama çok üzücü bir olay oldu. Ve artık akvaryumum boş. Japon balıklarım vardı arkadaşlar. Ölmüşler. Ben de onları mezara koydum. Dün akşam. Yasak daha başlamadan gittim ve onları bahçeye gömdüm. Hemen size mezarı göstereyim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Minnoş ve Sancar için hemen bir like butonuna basın. Çok üzüldüm arkadaşlar. İki tane balığım vardı, o da öldü. Arkadaşlar şurada taşlarla çevrili görüyorsunuz değil mi? Şurası arkadaşlar. Orada benim iki tane balığım öyle yatıyorlar. Açıkçası çok üzüldüm. Siz de siz de tabii ki de destek vermek istiyorsanız lütfen abone olup like atmayı unutmayınız. Bu beni çok sevindirir arkadaşlar. Bu beni çok sevindirir. Dün o kadar üzüldüm ve o kadar ağladım ki bilemezsiniz arkadaşlar. Ama benim çok sevdiğim balıkımdı. Kendi paramla aldığım ilk şeydi. Kendi paramla değil, babamdan bana hediyeydi arkadaşlar. Çok üzüldüm cidden. Yani bir balık kaybetmenin duygusunu çe bilenler varmış arkadaşlar. Balık kaybetmek nasıl bir duygu bilenler bilir. Bilenler bilir. O yüzden fazla laf etmeye gerek yok arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayınız. Görüşürüz.